God damn it! Viva la revolution!
Aykırı Film'den herkese merhaba. 2025'in son videosuyla Aykırı Film'e göre senenin en iyi filmleriyle sizlerleyim. Bir sinema yılı olarak 2025'in 2024 kadar iyi olmadığını düşünmekle birlikte son çeyrekte izlediğim filmlerle ben bu seneyi mutlu kapatıyorum. Korku türü adına ortalama, bilim kurgu fantastik için kabus gibi bir sene oldu diyebiliriz. Öteki taraftan romantik ve komedi filmlerinin türünün tükenmeye başladığını da hissedebiliyoruz, değil mi? Bu bence çok üzücü. Çünkü dünya kendi içine doğru çökmeye başlarken bu tür filmlere çok ihtiyacımız olduğunu düşünmekteyim. O zaman daha lafı uzatmadan bu sene izlediğim ve bende iz bırakan filmleri, nedenleri ve sonuçlarıyla incelediğim videomuza geçebilirim. Bunu bir tavsiye listesi olarak da algılayabilirsiniz. Videomuz başlıyor. Önce benim için hayal kırıklığı olan bir filmle bu sene sinemada izlediğim son film olan Avatar: Ateş ve Kül ile başlamak istiyorum. Çoğunluğun aksine önceki iki Avatar filmini sinemada izleyip sevmiş biri olarak bu filmden aynı sonucu alamadığım için çok üzgünüm. Ben Avatar filmlerini her zaman teknolojik yeniliklerin ötesinde değerlendiren biri oldum. Bence sinematik anlatı olarak da çok başarılı filmlerdir. Ben de bazı kilitli kalmış duyguları ortaya çıkarması itibariyle ilk iki filmden büyük bir coşkuyla ayrılmıştım. Ancak üçüncü film tam anlamıyla ikinci filmin karbon kopyası olunca ben niye aynı filmi izlemek için sinemaya para verdim diye derin derin düşüncelere daldım. Bu film bir tür ateş topluluğu beklerken sadece aykırı düşünen bir grupla karşılaşmakta James Cameron'ın bu evrene dair fikirlerinin tükendiğini düşündürttü bana. Bu arada görsel olarak yine üst segment bir film var karşımızda. Hatta Cameron'ın filmin bazı sahnelerini 48 kare çekmesi de filme değişik bir hava katmış. Ki bunun etkisiyle bütün film bir video oyun cutscene'miş gibi hissettirdi bana. Filmin gişe performansı önceki filmler kadar güçlü olur mu emin değilim. Ama ortalama bir gişe performansı da serinin fişinin çekilmesi anlamına gelir. Belki de olması gereken de budur. Yoksa Cameron öbür dünyada bile bu filmleri çekmeye devam edecekmiş gibi hissediyorum ben. İçimdeki zehiri attığıma göre artık ana menüye geçebilirim. Normalde bu film 2024 film takvimine dahil ediliyor olsa da Türkiye'de vizyon tarihi 2025 Ocak olduğu için bu listeye almayı uygun gördüm.
Robert Eggers'ın 4. uzun metraj filmi olan Nosferatu, sinema tarihi kadar eski bir filmin yeniden çevrimi. Aslen bir Dracula uyarlaması olan film, vaktinde telif sorunları sebebiyle ismi ve cismi değiştirilerek uyarlanıyor. Ha, işin sonunda yine dava yemekten kurtulamıyor ama kendini de yaklaşım olarak Dracula'dan ayırmayı başarıyor. Hikaye neredeyse aynı olsa da Nosferatu'nun daha korku dozu yüksek, daha grotesk bir yaklaşımı olmuştur her zaman. Dracula filmleri karakterin romantik köklerini ele almayı tercih ederken Nosferatu'lar daima o dışlanmışlığı, o ürkütücülüğü anlatmıştır. Bu film de aynı şekilde korku türüyle flört eder bir şekilde tedirgin edici bir sinematik deneyim sunuyor izleyicisine. Robert Eggers'ın önceki işleri kadar güçlü bir film değil ama yine de izlediğiniz şeyin sanatsal tezahürleri bünyenizde güzel izler bırakıyor. Film hakkında daha fazlasını dinlemek isterseniz de sizi sinemanın vampirleri videosuna yukarıdaki linke alabilirim. Bu sene kanalın iki farklı listesine girebilmiş bir başka filmle F1 filmiyle listenin açılışını yapıyoruz. Nerede o eski filmler sözünü akıllara getiren, hikayesi, karakterleri ve gösterdikleri itibariyle artık nadir rastladığımız bir film deneyimi F1. Tamamen ana akım bir film olmasına rağmen bu listeye girmesinin sebebi de bu zaten. Tamamen star odaklı bu underdog hikayesi hem sizi Formula 1 dünyasının rekabetçi vahşi ortamına bırakıyor hem de duygusal bir yolculuğa çıkartıyor. Brad Pitt kendi kariyerine paralel ilerleyen bu hikayede o kadar güçlü parlıyor ki Javier Bardem gibi bir oyuncu bile gölgede kalıyor diyebilirim. Ben bu filmi 2025'in gişe filmleri listesinde yeterince övmüştüm. Aynı şeyleri tekrarlamanın gereği yok. Klişeleriyle, müzikleriyle, yarış sahneleriyle tadı damağınızda kalan türden bir film, mutlaka vaktinizi ayırın bu filme. Sıradaki filmimiz Ugly Stepsister. Aslında bir Cinderella uyarlaması olan film, Cinderella masalını üvey kız kardeşin gözünden anlatıyor. Filmi rahatlıkla body horror olarak tanımlayabiliriz. Bu bakış açısını sert bulanlar olacaktır muhakkak. Ancak orijinal masalların da çocukları korkutmak amaçlı anlatılan şeyler olması ve bunların da kan donduran olaylar içermesi düşünüldüğünde bir köklere dönüş amacı da görebiliriz burada. Substance başarısı sonrası korku sineması içerisinde body horror denemeleri artmaya başladı. Ben bu alt türü çok seven bir ruh hastası olarak bu durumdan çok memnunum. Zaten bu film bazı yönlerden Substance'a da benziyor. Benzer şekilde güzellik için neleri feda edebilirsin temalı bir anlatı var. Ve işler yine aşırı grotesk yerlere gidiyor. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Ancak Hollywood sinemasının kahraman temelli anlatısından sıkıldıysanız güzel bir korku alternatifi olabilir bu film. Daha fazlasını dinlemek isterseniz de 2025'in korku filmlerini değerlendirdiğimiz şu yukarıdaki linke alabilirim sizi. Şimdi bu tarz listelerde nadir görebileceğiniz türde bir filmle, bir İran filmiyle It Was Just an Accident, Görünmez Kaza filmiyle sizlerleyim. Öncelikle neden bu tarz filmleri listelerime almadığımı açıklamalıyım. İlk olarak bu Batı Asya orijinli filmler, Batılı ağzıyla Orta Doğu demeyi reddediyorum. Benim için izlemesi zor filmler. Bana sinemacılıktan çok belgesel canlandırması gibi hissettiriyor bu filmler.
Aşırı naturalist çekiliyor, oyunculuklar çok yapay geliyor ve akşam haberleri açtığımda karşıma çıkan şeyler tadında görseller sunuyorlar bana. Bu sanırım aşırı makyajlı Hollywood filmlerine alışmamla alakalı bir sorun. Bilemiyorum. Ancak bu filmin diğerlerinden yapısı olarak kendine ayırdığı bazı noktalar var. İlk olarak hikayesini anlatma şekli olarak kara komik unsurlar kullanması çok hoşuma gitti. Özünde bu bir intikam hikayesi. Zamanında sırf gelir adaletsizliğini protesto etmek amaçlı sesini çıkaran bazı insanların hapis yatması, hapishanede hayatını mahveden işkenceci bir İran muhafızının kaçırılması ve onunla ne yapacaklarına karar vermeye çalışan bir grup muhalif İranlıyı anlatıyor. Film içerisinde hayatlarına öyle ya da böyle devam edebilmiş bu insanlar yeniden bu adamla karşılaştıklarında hayatlarını bir kenara bırakıp kendilerini o adamla ve kendi vicdanlarıyla bir hesaplaşma içinde buluyorlar. Olaylar o kadar absürt yerlere gidiyor ki filmi izlerken bir an bile sıkılmadım diyebilirim. Bu kadar travmatik bir konuyu böyle bir üslupla anlatmak başlı başına cesaret işi. Zaten filmin yönetmeni Jafar Panahi filmi İran yönetiminden habersiz çekiyor. Fransa destekli olan proje içerisinde bazı sahnelerde kadınların türban takmadığını da görebiliyorsunuz. Şu an set ekibinin tamamı hakkında idam kararı çıktığına eminim. Zaten filmi izlerken de burası aynı Türkiye gibi derken bulmuştum kendimi. Ama izlediğim şey sanal bir İran görüntüsüymüş meğerse. Ha elbette dertlerimiz konusunda yine birleşiyoruz. Belki de bu yüzden bu filmi izlerken fazla empati kurdum. Bu şiddette olmasa da geçmişte yaşadığım bazı travmaları bana hatırlatması ve bunu yaparken bir katarsis duygusu yaşatması itibariyle bütün o çiğ görselliğine rağmen listede almak istedim bu filmi. Bir sonraki filmimiz Richard Linklater'ın tutku projesi Nouvelle Vague. Linklater benim Hollywood içerisinde favori yönetmenlerimden birisi oldu her zaman. Kendisiyle zihinsel olarak çok fazla eşleştiğime inanıyorum. Bütün o Before serisi, Boyhood'lar falan bir kenara ben bu adamın Apollo 10.5 filmine aşık olmuştum. Sinema konusunda ufuk açan fikirlere sahip, bence hakkı az verilen bir yönetmen kendisi. Nouvelle Vague ise dediğim gibi bir tutku filmi. Biz 60'ların Fransız yeni dalgası dönemine Jean-Luc Godard'ın ilk filmi olan Breathless'ın film hikayesine konuk ediyor. Bütün filmi Breathless'ın görsel filtresiyle bize sunan yönetmen, gerçek anlamda bir portal açıp bizi o döneme bırakıyor. Kendinize sinefilim diyorsanız bu filmden etkilenmemeniz o yüzden mümkün değil. Zaten beni de her zaman sinemanın bunu yapabilme gücü etkilemiştir. Yakın zamanda kaybettiğimiz Jean-Paul Belmondo'nun bile birebir aynısını bulup oynatmış adam yani. O dönemin sinemasına ilginiz varsa, bir Godard hayranıysanız mutlaka bu filmi izleyin. Şahsen Godard'ın film çekme tarzından o kadar etkilendim ki bu videoyu bitirdikten sonra yarım bıraktığım senaryoma dönüp ve yeni filmim için çalışacağım. Benzer bir şekilde ikimizde de bir geç kalmışlık hissi vardı. Belki ben de onun gibi ilk filmimle turnayı gözünden vururum. Ne kadar yanlış anlaşıldığını, sanatı için nasıl savaştığını gördükten sonra aksini düşünmem çok zor zaten. Frankenstein ile birlikte son 5'i bitiriyoruz. Guillermo del Toro benim idolize ettiğim, hikaye anlatış şeklini çok sevdiğim bir yönetmen. Boş bir odayı çekse izler, bir anlam çıkartırım sanıyorum. Gotik anlatım meşalesini Tim Burton'dan devraldığından beri üst segment işler çıkartıyor bu adam. Gerçi onun filmlerini romantizm ve gotizmin buluştuğu nokta olarak da kabul edebiliriz bence. Alman dışavurumcu sinemasını hatırlatan ekspresyonist set tasarımları, grotesk, dışlanmış duygu dolu karakterleri ve narsist kişilik bozukluğundan muzdarip antagonistleriyle insanlığın hikayesini filmleri üzerinden çok iyi veriyor bu adam.
Sinemada ilk izlediği film Frankenstein olan bu adam o filmden çıktıktan sonra hep böyle bir film çekmenin hayalini kurmuş. Sonunda bu hayat amacını gerçekleştirmesi sebebiyle ortaya bir tutku, bir sevgi işi çıkmış. Bu film o kadar duygu dolu, o kadar şairane ki bazen sizi tarif edebileceğiniz hisler içerisinde bırakıyor. İzninizle burada Frankenstein canavarını oynayan Jacob Elordi'nin performansını da övmek istiyorum. Karakterin karanlığını ve duygusal fırtınalarını bu kadar iyi yansıtmış olması beni inanılmaz şaşırttı. Kendisini Euphoria zamanından beri izlerim. Kendi jenerasyonunun büyük starlarından biri olmaya doğru gidiyor. Umarım bu ritmini bozmaz. Çoğu sahnesiyle yağlı boya gibi gözüken ve adeta roman okuyormuş gibi hissettiğiniz bu filmi mutlaka Netflix'ten izleyin. Sonra gelin burada konuşalım. İlk 5'e gelmiş bulunmaktayız. One Battle After Another filmiyle başlıyoruz. Şu hayatta bir kere çekilebilecek türden bir film olan There Will Be Blood'ı çeken bu adamın yeni bir filmi vizyona girdiğinde büyük heyecan içerisine giriyorum. Her ne kadar Licorice Pizza filmiyle izleyicisini üzmüş olsa da Savaş Üstüne Savaş filmiyle geri döndüğünü müjdeliyor bence. Leonardo DiCaprio'nun başrolünü üstlendiği film, hayatını devrime adamış bir adamın bir aile kurmasını ve sisteme eklemlenmesini ancak o sistemin onun peşini asla bırakmamasını anlatıyor. Bu elbette yüzeyde anlatılan şey. Bana kalırsa bu film direkt olarak bir şeyleri elde etmek için savaşmak zorunda kalan bizlerin hikayesini anlatıyor. Bazı insanlar zengin doğarken bazı insanlar da düzenli olarak doğru zamanda doğru yerde olabilmeyi başarıyor. Ve bütün hayatımız bu tür insanlara imrenerek öteki taraftan hayatta kalabilmek için savaşmakla geçiyor. Doğru bildiği şey için savaşan, kolay yol nedir bilmeyen insanların hikayesi bu aslında. Gençliğini sol eylemlerle fakirlik içerisinde geçiren bu adam bir kızı olduğunda o sistemin parçası olmaya çalışıyor. Ama o sistem onu olduğu gibi geri kusuyor. Doğru insan olmanın bedelini kızın hayatıyla ödememek için geçmişin hayaletleriyle savaşan bu adamın hikayesini izlerken çok fazla kendimden parçalar buldum. Devamlı tetikte, devamlı fakirlik içerisinde ama o sevdiği insanla doğru bildiği şekilde yaşayarak geçirilen bir ömür. Bütün bu hikayeyi olması gerektiği gibi mizahi bir tonda anlatması ise Paul Thomas Anderson'ın bir başka numarası tabii. DiCaprio ve Sean Penn rollerinde büyüyorlar. Özellikle Sean Penn'in Oscar'ı şimdiden hayırlı olsun. Bir insan ancak bu kadar pislik olabilir yani. O yürüyüş, o ifade, bu adam ezelden beri bu rolleri çok iyi oynuyor. Filmin ilk yarısı biraz temposuz hissettirebilir. Ancak ikinci yarısı ile bayağı ritmini buluyor. O yüzden bu filme şans verecekseniz biraz sabretmeniz gerekebilir. Zaten o yüzden listenin birincisi değil de beşincisi. Sentimental Value filmiyle devam ediyoruz. Bu sene izlediğim son filmlerden birisiydi bu. Danimarkalı yönetmen Joachim Trier'in Norveç orijinli bu filmi Kuzey Avrupa sinemasının bütün duygu yoğunluğuna sahip. Bu yoğunluğu sağlarken bunu anlatarak veya duygu sömürüsü sahneler kurarak değil de sessiz anlarla göstererek yapması bu bölgeden çıkan filmlerin en büyük gücü sanırım. Zaten Lars von Trier'in yeğeni olan Joachim abimiz de son dönem filmleriyle bu sinemanın güçlü temsilcilerinden biri olmuş durumda.
Film özünde bir evin ve o evde yaşamış insanların hikayesini size anlatmaya çalışıyor. Başrollerden biri olan Stellan Skarsgård, çocuklarıyla çalkantılı ilişkileri olan yönetmen baba rolünü muazzam oynuyor. Bu arada Stellan abimiz de İsveçlidir. Bu da filmin ne kadar kuzeyli olduğunu gösteriyor bence. Kendisinin kariyerinin bu ikinci baharında yaptığı çıkışı hayretle izliyorum. Acaba bu filmle bir Oscar heykelciyi de sıkıştırır mı cebine? Onun üzerinden eski ve yeni sinema çatışmasını anlattıkları kısımlar bence çok iyiydi. Hatta bir yerde Netflix'e bile laf çakıyorlar. Öte taraftan Renate Reinsve de Dünyanın En Kötü İnsanı filminden sonra bu filmle de minimal oyunculuk dersleri veriyor adeta. Sinemada depresyonun uzun süredir bu kadar iyi anlatıldığını ve iyi oynandığını görmemiştim. Eğer Hollywood'un kalorili filmlerinden sıkıldıysanız güzel bir nefes olabilir bu film sizin için. Evet, podyuma gelmiş durumdayız. Listenin 3. sırasında Stephen King uyarlaması olan The Long Walk var. Bu sene gerçek anlamda bir King senesi oldu diyebiliriz sanırım. Bu açıdan 80'lere dönmüş gibi hissettim. Welcome to Derry, Running Man, hatta Stranger Things. Ancak beni içlerinde en çok vuran The Long Walk oldu. Bu filmin herkes aynı şekilde etkilemediğini biliyorum. Bu filmi basitçe gençlerin ölene kadar yürüdükleri bir yarışma filmi gibi algılayan insanlar olduğunu da biliyorum. Ama bana hissettirdiği şeyler ve benim gördüğüm şeyler bundan fazlasıydı. Bu film hayatı, hayatımızı anlatıyordu. Ama Long Walk gerçekten bir hayat metaforu. Bilmiyorum kitapta böyle miydi? Ama bütün film boyunca kameraya yani bize doğru yürüyen o çocukların kurduğu dostlukları, yol boyunca başlarına gelen kazaları, bunlarla nasıl başa çıktıklarını, hayata dair arzularını ve isyanlarını izliyoruz. E hayatımız da böyle geçmiyor mu gerçekten? Hepimiz bir gün öleceğimizi bile bile yaşamaya çalışmıyor muyuz? Bu yarışmanın tek bir kazananı olacak belki. Ama o çocuklar da son nefeslerine kadar diğerlerinin hayatları için savaşıyorlar. Bu film çok fazla hikaye, çok fazla duygu içeriyor. İzlerken hayatımıza girip çıkan insanları düşünüyoruz devamlı. Cooper Hoffman ve David Johnson oyunculukta acayip seviyelere çıkıyorlar. Özellikle Johnson'ın solo attığını söyleyebilirim. Zaten bütün King uyarlamalarında bir tane böyle siyah karakter oluyor. O da her seferinde çok yüksek frekansta oynanıyor. Eğer bir akademi üyesi olsaydım muhakkak bir Oscar adaylığı da verirdim kendisine. Eğer siz de dostlarınızı, ailenizin bir üyesi gibi gören biriyseniz bu filme bir şans verin. Bittiğinde pişman olmayacaksınız. Listenin 2 numarasında kimisi için sürpriz bir film var. Sinners. Ben bu filmi birçok videoda da yüksek perdeden övgülerle anlatmıştım. O yüzden kısa keseceğim. Sinners bir korku drama hibriti olarak modern bir gün batımından şafağa filmi gibi. Siyahi sinemanın kendini en iyi ifade ettiği filmlerden de biri. Plan sekans konser sahnesiyle olsun, hikayesini size izletme gücü olsun, Michael B. Jordan'ın iki rolde de farklı insan olabilme kapasitesiyle olsun, blues müziği olan saygı duruşuyla olsun, bu senenin en güçlü anlatılarından birisi bu. Christopher Nolan'ların, Tom Cruise'ların da izleyip hayran kaldığı bu film paradigma değiştirecek türden iyi. Daha fazlası için de sizi Sinners videosuna yukarıdaki linke alabilirim.
Listenin bir numarasına geçmeden önce listeye belirli sebeplerle giremeyen bazı filmleri anmak istiyorum. İlk olarak Weapons nerede dediğinizi duyar gibiyim. Ben bu filmi çoğunluğun aksine pek sevmedim. Film olarak güçlü bir film olsa da, korku türüne ferah bir perspektif sunsa da kendisiyle bir türlü kanımız uyuşmadı. Hani listedeki birçok filmden iyi görünüyor olabilir ama o duygusu bana geçemedi maalesef. Yine senenin çarpıcı korku filmlerinden Bring Her Back'i de izlerken çok rahatsız olduğum için burada yer almıyor. Öte taraftan The Secret Agent, Marty Supreme, No Other Choices ve Hamnet filmleri ben bu videoyu hazırlarken ülkemizde vizyona girmedikleri için burada yer alamıyorlar. Uzaktan çok güzel filmler gibi gözüküyorlar. Yıllar sonra bu listede niye yoklar diye merak ederseniz sebebi bu. Yine Zootopia 2 filmi de bu listeye kallavi bir sıradan girer diye eminim. Ama izlemeye vaktim olmadı maalesef. Her sene listeye bir animasyon giriyordu. Bunu da es geçmiş olduk. Ben de çok üzgünüm. Onun dışında Wicked for Good gibi, K-Pop Demon Hunters gibi müzikal yapımlardan tiksindiğim için burada yer almıyorlar. Herhangi bir Marvel filmi veya Bugonia filmi de benzer tiksintilerden yoklar. O Thunderbolts filmini ne abartmışlar bu arada. Black Bag ve Blue Moon gibi çok konuşulan iki filmde ben de büyük etkiler bırakmadıkları için burada değiller. İkisi de güzel filmlerdi bu arada. Rahatlıkla ilk 20 yaparlar ama ilk 10 olamadı maalesef. Bir de senenin Türk filmi olan Yan Yana var. O filmi de Haluk Bilginer'i bazı politik sebeplerden boykot ettiğim için listeye almadım. Yoksa Feyyaz Yiğit ve Aziz Kedir'in kaleminden iyi bir uyarlama çıkmıştır eminim. Adile filmini de izleyebilmiş olsam severdim eminim. Ama çok yoğun bir dönemime denk geldiği için listeye giremedi. Predator Badlands, Son Görevimiz Tehlike ve Superman gibi filmler senenin kalburüstü ana akım işleri olsa da zihnimden hızlı silindikleri için buraya giremediler. Ama üçünün de hakkını kanalda daha önce verdiğim videolar var. Video akışı sırasında linklerini yukarıda paylaşacağım. İlginizi çekerse bakarsınız. Listenin birinci ismini Aykırı Film gururla ilan eder. Train Dreams. Enteresandır. Netflix'in Warner Bros. Satın alma sürecine şiddetle karşı çıkan ben, bu sene listeye iki Netflix yapım film koydum. Hatta bir tanesini de gururla birinci ilan ediyorum. Hayatın tatlı ironilerinden birisi oldu bu benim için. Ancak Netflix'in her izleyiciye şeker dağıtma prensibinin bir sonucu olarak senede 1-2 böyle film ürettiklerini de belirtmeliyim. Filme dönecek olursak, Train Dreams sadece bu senenin değil, belki de son 20 yılın en vurucu filmlerinden birisi bence. Üstelik bunu yüksek prodüksiyon ve katmanlı bir hikayeyle de yapmıyor. Hatta gücünü biraz bu sadeliğinden alıyor. Yer yer, Terrence Malick sinemasını akıllara getiren görsel diliyle pastoral bir şiirin filmleştirilmiş halini izliyor gibi hissediyorsunuz. Sizi tamamen sıradan bir adamın, tamamen sıradan hayatına konuk eden film içerisinde şu hayatta başımıza gelebilecek güzel şeyler ve talihsiz kazaları deneyimlerken buluyorsunuz kendinizi. Filmin 4'e 2 olduğunu tahmin ettiğim kare ölçeği analog fotoğraf hissi yaşatmak için yapılmış. Zaten filmin amacı da biraz eski fotoğraflara baktığımızda zihnimizde canlanan şeyleri görselleştirmek. Bazı yerlerde Searchers ve Yurttaş Kane gibi filmlere de görsel göndermesini yapan film, sinematografi Oscar'ı için de epey iddialı konumda. Hatta bana kalırsa diğer adaylara teşekkür eder, heykeli erkenden yollardım evlerine.
Filmi yükselten etkenlerden biri de başrolü üstlenen Joel Edgerton abimizin performansı. Kendisini yıllar önce Star Wars'ta genç Owen Lars rolünde izlediğimde buralara gelebileceğini hiç hayal etmemiştim. Ancak karakterin acılarını, hayata bakış açısını bu kadar minimal, bu kadar güçlü bir performansla verebilmiş olması filmle bir hayli empati kurmamı sağladı. Karakterin kendini yavaş yavaş doğaya entegre etme süreci, o ilk deneyimlerin heyecanı, zihnimde yaşamak istediğim ancak yaşayamadığım o hayatı anlatıyordu. Bu hayatta herkesin kahraman veya şeytan olmadığını, bu şekilde yaşayan insanların olduğunu bize hatırlatması açısından da nefis bir film olduğunu düşünüyorum. İzlerken çoğu zaman The Perfect Days enerjisi aldım ben bu filmden. Ayrıca hayatımda bu tarz sade hayatlar yaşayan insanlar olması da etkilenme katsayımı arttırdı muhakkak. Sonuç olarak şehrin gürültüsünden ve kaosundan uzak, her şeyin üzerimize fazla fazla boca edildiği şu dönemde izlerken beni rahatlatan, bana terapi etkisi yaratmış bir film oldu bu. Genel olarak listeye aldığım bu filmlerin beni duygusal olarak vurduğunu, geceleri düşündürdüğünü ve yaşayışımı sorgulamama yol açtığını söyleyebilirim. E zaten bu yüzden sinemaya tutku duyuyorum ben. Çocukluğumdan beri izlediğim filmlerde kendimden parçalar görüp bunları hayatıma entegre ediyorum. Bütün bunlar yanlışı ve doğrusuyla ailem kadar karakterimin şekillenmesinde önemli rol oynadılar. Bu yüzden tadımlık keyiflerdense zihnimde yankılanan filmleri en iyiler olarak anmak istedim. Hitchcock Usta sinemayı tanımlarken sinema hayatın sıkıcı kısımlarının atılmış halidir diyor. Buna katılmakla birlikte ben sinemayı başkalarını tanıdığım, hayatlarına konuk olduğum bir tür portal olarak görüyor ve yaşadığım bu hisleri sizlerle paylaşmaktan büyük bir keyif alıyorum. Peki sizleri bu sene en çok hangi filmler etkiledi? Yorumları yazın, konuşalım. Sene sona ererken bu zamana kadar kanalı takip eden, like'larını esirgemeyen, yorumlarda devamlı bana eşlik eden sizlere çok teşekkür ediyorum ve yeni yılda ailemizin büyümesini ve güçlü bir sinema komünü olmamızı hayal ediyorum. 2025 için son kez aykırı ve hoşçakalın.